Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 322 sıra sayılı kanun teklifinin ikinci bölümü üzerine şahsım adına söz almış bulunmaktayım. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Kanun teklifiyle vatandaşlarımızın kamu kurum ve kuruluşlarının muhtelif konularına ilişkin olarak ihtiyaç duyduğu kanun düzenlemelerin yapılması hedeflenmektedir. Teklifte toplam 40 madde bulunmaktadır. Kanun teklifinin ikinci bölümünde yatırım fonlarının katılma paylarının fona iade edilmesiyle oluşan kazançlar ve değer artışı kazançları da kurumlar vergisi istisnası kapsamına alınmaktadır. Yatırım fonlarının katılma paylarının 2 yıldan uzun süre elde tutulması halinde satıştan doğan kazançların %75'i oranında istisnaya tabi tutulması düzenlenmiştir. Ülkemizde vergi kayıp ve kaçakları konusunda sıkıntı yaşanmaktadır. Mükelleflerin yeterli vergi bilincine erişememiş olması bu kayıpların yaşanmasında en büyük etken oluşturmaktadır. Ayda en az 90 dakika süreyle yapılan uyarıcı ve eğitici mahiyetteki yayınlar arasında ekonomideki kayıt dışılığın önlenmesine ve farkındalığın arttırılmasına yönelik kamu spotu yayının yapılması hakkında düzenleme yapılmaktadır. 11. Kalkınma Planı'nda da yer alan vatandaşlarımızın vergi konusunda uyum sağlamasını kolaylaştıracak, üretimi ve yatırımı destekleyecek, tabana yayılan bir vergi sistemi oluşturulmasını parti olarak destekliyor, hayata geçirilmesi konusunda adımların ivedi olarak atılmasını bekliyoruz. Teklifte 2B orman arazilerinin hak sahiplerine satışı konusunda düzenlemeler de bulunmaktadır. 2018 yılı seçim beyannamemizde hazine ile olan arazi uyuşmazlıklarının giderilmesi, 2B sorununun adil ve hakkaniyete uygun şekilde çözüme kavuşturulması maddesi de yer almaktaydı. Bu sebeple yapılan düzenlemeyi olumlu bulmaktayız. Kanun teklifi ile tarımsal üreticilerin aciz vesikasına bağlanan borçlarının Ziraat Bankası ve Tarım Kredi Kooperatiflerince kesin aciz vesikasına bağlanan tutar üzerinden faiz yürütülmeksizin takip edilmesi ve çiftçinin ekstra borç yüküyle karşı karşıya kalmaması için bir düzenleme yapılmaktadır. Ekonomik anlamda ülkenin güçlenmesi için tarımsal üretim hayati önem taşımaktadır. Tarımsal ekonomi anlamında güçlü olan ülke aynı zamanda hem kendi gıda ihtiyacına çözüm bulacak hem de ihracat geliri sağlayacaktır. Milliyetçi Hareket Partisi olarak seçim beyannamemizde yer alan üretici refahını arttıran, girdi maliyetlerini azaltan, üretim maliyeti ve ürün fiyatı dengesini gözeten tüm girişimleri destekliyoruz. Yine seçim beyannamemizde olan çiftçilerimizin kullandığı mazot, gübre, yem üzerindeki vergilerin kaldırılması, sulamada ve tarım işletmelerinde kullanılan elektrikten katma değer vergisinin alınmaması, tohum, fide ve ilaç gibi girdilerde vergi yükünün düşürülmesi tarımsal üretimin artmasına katkıda sağlayacaktır.
Bir düzenlemede kamuoyunda evin mağdurları olarak bilinen tasarruf finansman şirketlerine para yatıranlar hakkında yapılmaktadır. Kısıtlı imkanlar çerçevesinde ailesinin ihtiyaçlarından kısarak bir ev ya da otomobil alma hayali kuran vatandaşlar maalesef bu şirketlerin bazılarının iflasını açıklaması nedeniyle varlıklarını kaybetmişlerdir. Düzenleme ile tasfiye edilen şirketlerin müşterileriyle imzaladığı sözleşmelerin faaliyetlerine izin verilen şirketlere devredilmesi, devredilen sözleşmeler ile müşterilere iade edilecek tasarruf tutarlarının TMSF aracılığıyla şirketlere nakit olarak ödenmesi öngörülmektedir. Böylece mağdurlara sözleşmelerinin fesih talebi olduğu günden itibaren bir ay içerisinde ödenebilme imkanı tanınmış olacaktır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, konuşmama son verirken Ramazan ayının Türk ve İslam alemine huzur ve hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Büyük Türk milletini ve onun büyük meclisini saygıyla selamlıyorum.